Bugün PKXD'de sizlerle beraber nasıl PKXD'de okulda şey yani ne diyeyim? Dur bir dakika, okula gidip söyleyeyim daha iyi. Animasyonundan kalma konumu bulmayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Okula gidelim. Yani. Animasyonu izlemeyen kaldı mı ya? Yok, kalmamıştır. İzlemeyen kaldıysa gidip izlemeniz lazım. Hem de hemen. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere gelmiş. Okulda bugün nasıl popüler olursunuz onu göstereceğim. Kendinizin benim gibi havalı bir karakteri olmalı. Ardından bir petinizin ismini okulun en popüler kızı koyun. Okulun popüleri. Evet arkadaşlar, bir petinizin adını okulun popüleri. Pekala, şimdi kantine gidelim. Elinize bir tarak alın arkadaşlar. Bakın çok önemli. Masaya oturun. Adam gibi oturun. Ve güzel güzel saçlarınızı tarayın. Aynaya bakın, makyaj yapın. Ne yapabiliyorsanız yapın arkadaşlar. Bunlar çok önemli bilgiler. Ve ayrıcalıkla sizi okulda tanınır biri yapacak arkadaşlar. Fazla meraklı, fazla bir gıcıklık sarsarsanız bu sizi birazcık daha fazla konuşulmanızı sağlar. Bu popülerlik anlamına gelebilir. Okulda havalı olmak da popüler olmanın yarısı kadar arkadaşlar. Okulda havalı olmak için ise petinizin adını okulun havalısı koyun arkadaşlar. Ama şu anda popüleriz. Ve saçlarımızı tarıyoruz.
Şimdi kalkalım tarağımızla. Tripler atalım bizimkilere. Yavaş yürüyün arkadaşlar. Yavaş yürüyün ki biraz dikkat çeksin. Tamam. Ve insanlara küçümseyici bakışlarla davranın. Şimdi beni dinleyenler sadece yapabilecek. Küçümseyici bakışları. Böyle falan emoji. Ve gördüğünüz gibi okulda popüler olduğumuz, daha fazla popüler olmak için neler yapabileceğiz? Eğer biliyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Beni çok seviyorum, unutmayın. Okulun popüleriyim. Yes. Ekler görünüp sanıyorum. Bye.